Değneğimi bulamadın mı? Olive'in bana ne yaptığını görmüyor musun?
Biliyorum ve biraz da kıskanıyorum. Yıllardır senin öyle güzel bir elbise giymen için uğraşıyordum.
Hmm, kedisinin tarağıyla bütün saçımı yoluyor. Elbise zaten çirkinken bir oyuncak olmayacağım. Bak, bu işi kendim halletmeyi denedim ama ne yapacağımı bilmiyorum. Justin'den yardım istemen gerekecek.
Peki. Ha, şu konu. Aslında zaten istedim.
Sana istememeni söylemiştim. Ama bunu tek başıma halledemeyeceğimi biliyordun sanırım, değil mi?
Üzgünüm.
Sorun değil, haklıydın. Peki Justin nasıl yardım edecek?
Yardım etmeyecek. Bunun senin büyücülük çalışmalarına yardım edeceğini söylüyor. Bunu kendi başına halledebilirmişsin. Ve sanırım bu konuda yalnız.
Gerçekten bu şekilde mi düşünüyor? Vay canına. Ne tür saçma duble ters psikoloji peşinde acaba? Nerede şimdi?
Daha yeni Kaptan Cimbap Sherwood çiftlik evi uzay kumanda kapsülünü sattı. Anlaşılan biri bayağı para ödemiş.
Yani Justin'in parası var ha? Öyleyse istese de istemese de bana yardım edecek.
Oyuncak bebek evimi bu kadar çok paraya aldığına inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum. Ama benim için e, manevi değeri çok yüksek. Hmm. E, neredeyse aileden sayılır. Bana çok harçlık borcun var.